Ama çocukluktan beri ağaca, yani ahşap ürünlerine çok bir yatkınlığım var. Ee, babamın da eli yatkındır, bu öyle değil bu kadar ama eli yatkın iyi bir ustaydı. Ondan dolayı yani aile mesleği de diyebilirim ben. Bunun akabinde biz kendimizi buna tamamen kaptırdık. Yani ben ahşap benim için vazgeçilmez. Tabi bunlar vasfını yitirmiş ağaçlardan yapıyorum ben. Yani kurumuş olacak ya da işte vatandaşı kesime götürmüş yani bu şekilde değerlendiriyoruz. Memleketimizin ağaçları bunlar yani bu yöre ait. Hiçbirisi ithal değildir kesinlikle. Yani ya da adam vatandaş işte odun olarak kesmiştir bağından bahçesinden. Biz onu değerlendiririz farklı bir şekilde kuru olmak kaydıyla. Elektrik yaparken de ben dekoratif e, işler de yaparım. Böyle güzel villalarda falan. Dekorasyondan gelen bir şey. Artı e, eğitimli değilim ama yani dekor dergileri onları inceleyerek de ya bu benim içimden gelen bir şey. Ben de şaşırıyorum. Yaptığıma yani bazen ben de inanamıyorum yani. Bir başkasında gördüğümü hakikaten ben mi ya? Ya da karşısına geçiyorum. Şaşırıyorum yani böyle bir şey çıktığına. Yani çok farklı bir şey yani. Benim kullandığım materyaller böyle orada burada satılan materyaller değil. Mesela şu örnek göstereyim. Bir e, eşek nalı çivisidir mesela. Bunu ben dekorda kullanırım. At nalı çivisi. Yani benim ürünlerde mesela çok farklı ürünler vardır. Şu bir parfüm şişesidir mesela. Bunu ben söylemezsem çok anlaşılır bir durumu yok yani mesela. Böyle ilginç şeyler ayak izinden <laughs> Tabii tabi. Mesela bu bir abajurdur mesela. Evimizde güzel tamamlayacağız. Ayak izini kendiniz mi yaptınız yoksa bir yerden bir dekor mu aldınız onu? Valla şimdi açık konuşayım. Bu ayak izi benim ayak izim. ya bunu nasıl çıkardınız derseniz, bunun önce şablonunu çıkarmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? İşte ben de doğada işte biz hemen böyle çamurdan ya da alçıdan ayağımı basarım. Ölçüleri buraya düşürürüm. Yani böyle de bir çalışmamız olabilir insanlar için.